Ve y sıfırdan farklı gerçel sayılardır. X bölü y artı y bölü x sıfırdan büyük olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakın burada payda işleyeceğiz. Burayı x ile burayı y ile genişlettiğimiz zaman x kare artı y kare bölü x çarpı y sıfırdan büyük oldu. Şimdi x kare ile y karenin toplamı zaten daima pozitif. O halde bu ifadenin sıfırdan büyük olması için x çarpı y sıfırdan büyük olmalı. X çarpı y'nin sıfırdan büyük olması demek ikisinin de eksi ya da ikisinin de artı olması anlamına geliyor. O halde hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hemen şıklarımızı inceleyelim. X y'den büyük kesin değil. Y'nin x'ten büyük olması kesin değil. C şıkkı x'in y'den büyük olması sıfırdan büyük diyor. X bölü y sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi ikisi de eksi olduğu için eksinin eksiye bölümü artı yapar. Veya artının artıya bölümü artı yapar. Dolayısıyla C şıkkındaki ifade kesin doğru. D şıkkı y bölü x sıfırdan küçük diyor, kesin yanlış. E şıkkı x artı y sıfırdan büyük diyor. Bu da kesin doğru değil. Çünkü ikisi de eksi olursa sıfırdan küçük olur. O halde doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.